Zemheride açan çiçekler bilirim. Dağ başında durur sancak gibidir. Şubat soğuğunda der ki gelirim. Poyrazla tipiyle kardeş gibidir. Kafkasya'da açar karı delerek, Cemre bir gün düşer kerim diyerek. O işine bakar gelir gülerek, bembeyaz rengiyle visal gibidir. Çölün soğuğunda kuruyup gitmez, Firavun soyuna eyvallah etmez. Zindana düşse de kokusu bitmez, endamında vakar Yusuf gibidir. İlmin bahçesine bir lale girer, hendeseden akla bilgiler derer. Ektiği tohumlar yakında erer, apoletli küffara kabus gibidir. Altın çiçekleri kokar bozkırdan, ak sarı bayrak iz tutmaz kirden. Şehadet, hainler anlamaz sırdan, Ebed türküsünde mısra gibidir. Ötelerde açar gecenin gülü, şahbazdır yalnızca Rabbinin kulu. İsmi yok, zalimi korkutur külü, cihan bahçesinin süsü gibidir. İsmi yok, zalimi korkutur külü, cihan bahçesinin süsü gibidir.